Başladım abi. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, size gelemememin nedeni şey, e, yani ben onu bırakacaktım ama e, devam ediyorum işte. PES iki bin yirmi bir oynayacağız bugün. Video uzun ayağı olacak. Güzel bir video olacak. Yani güzel olacak. Böyle arkadaşlar takımımız. Neymar, Alphonso Davies, Rudiger, Diego Llorente, Iniesta, Lucas Vieira, Eriksen, Gullit, İbrahimovic, De Jong falan filan. Rezervelerdi bunlar. Arkadaşlar videoya başlayabiliriz. Şimdi Modi. Modi. Tık tık. Hadi başlayalım arkadaşlar. <coughs> Evet arkadaşlar, bizim gücümüz o, rakibin güçlü. Tamam, hepsi iyi, başlayabiliriz. Bu videoda arkadaşlar iki üç tane maç yapacağız. Devamı gelmesi için bir beğeni yeter arkadaşlar. Devamı gelmesi için bir beğeni. O da gelir büyük ihtimalle. Dedik. Iniesta be. Oyun arkadaşlar çok şey normalde çok megabaytlı söyleyeyim size. Bu arada arkadaşlar telefondan oynuyorum. Yani tablette değil. Nasıl aldı diyorsanız yani bilmiyorum ben de. Nasıl olabilir? Ya Benzema. Arkadaşlar Benzema ile benim çok iyi anlıyorum ama PES iki bin yirmi bir öyle yapmıyor işte. PES iki bin on üçte çok iyiydi. Biliyorum ben. Ya takımın ruhu biraz kötü işte.
Arkadaşlar normalde seksen beş on altı sarı top ama yani seksen beş on altı sarı top ama e, ben tabii güçlendirdim diyorduk. Gol yedik. Arkadaşlar belki boş bir video olabilir. Çünkü gol az olacak. Neymar, Neymar. Hop olmadı be. Benzema, Benzema, Benzema tamam. Arkadaşlar böyle olursa bilemiyorum artık. Evet. Tamam arkadaşlar. Ah. Ya arkadaşlar gol yedik ya. Ya arkadaşlar ben öyle iyi oynayamıyorum ki pek fazla. Oynayabilsem iyi olacak. Ama yok yani ben yeni başladım. Yani geçen yıl birazcık oynadım. O kadar. Yani bir gol atıyordum ama yok yok. Eski takımımla, eski güçlü takımla iyi oynuyordum. Takımın ruhu azaldı demek ki. Azalmasa iyi yani. Sohbetli sohbetle öyle. Ne yapalım işte ya. Ah, alamadım. Almam lazım lan topu. İyi tamam hadi. At at oğlum, duyma duyma, at at. Alphonso Davies. Koş Neymar. Alış. Arkadaşlar yani böyle istediğiniz bir oyun varsa onu yorumlara yazabilirsiniz. Ya bu ne ya? Bir dakika oyuncu değiştirelim. <laughs> Arkadaşlar öyle. Bakın arkadaşlar, izleyin pozisyonu. İbrahimovic verdi, adama Troya verdi. İbrahimovic verdi, Neymar'la vurduk. Oyuncunun ayağına çarptı. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Aga be, çok gitti. Arkadaşlar oyuncu değiştireceğim, onu bile görün diye. Ama kimi değiştirsem işte. Ulti ben oynat onu almamış mıydım? Arkadaşlar böyle bitecek galiba. Bir gol atsak iyi. Sıkıntı yok. Ama gol atamıyoruz. Bir gol atsak yine fena olmaz yani. Bir gol atsak yeter. Ama atamıyoruz. Bir gol atarız inşallah şu anda. Son zamanlarda takımım düştü ya. Onlar yenilendi. Takımın yolu gitti. Ondan dolayı arkadaşlar. Takım daha yeni yeni alışıyor. O bir tane golü ne zaman atmıştım? Ha ha hatırladım. Bundan önceki günlerde atmıştım ben onu. Bir iki gün önce. Yani, yani. Ver ya ilk sen pası ya. Bunu sen ver. Ya biriniz verin şu pası. Normal. Gol yemeden önce böyle yapacaktın işte ya. Kaç defa değiştirdiniz ya? Lan trollediler bizi. Ya kaç tane oyuncu alıyorsunuz siz? Oyun buglandı. Mı? Aha. Bir serbest vuruş aldık bakalım. Biz mi aldık onlar mı aldı? Kim iyi vuruyor? En iyi gol mü? İyi, oho, doksan beş beşini gördüm. Eriksen. Tamam. Pas at. Ver pasını. Ve versin. Lan ben seni gol. Ya keşke şut çekeydim Alfonso'ya. Neyse. İlk maçımız buydu arkadaşlar. Bakalım. Olacak mı? üç yüz doksan altı ne ya? üç yüz doksan altı ne?
Am yok. Ya niye ya? Tamam bir dakika. Neyse bakalım. Hocayı değiştirecektim ama neyse. Şimdi bir de şunu göstereyim arkadaşlar. Bu da iyi. Bundan da şunlardan veriyorlar. Özel antrenör. Süper yıldızda yapalım bakalım kim geliyor. İspanya. Yani. Tamam. Kamerayı ka, kamera işte hocam. Eriksen çünkü aşağı bakıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Şunları yapalım. Konami Stadium. Konami Stadium. Neymar olmadı. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video atacağım zaten. Arkadaşlar şimdi size bu maçı birazcık yapalım. Tamamını önemli anlarda göstereceğim size. Tamam, birazcık daha yapayım şunu. Sonra devam edelim. Tamamını önemli anlarda göstereceğim. Ki tamamını görün diye. Sonra da ee, şey ee, videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar yani birazcık yapalım. Önemli anlayı göstereyim ben size. Hakim, hakim, hakim. Ya dışarı gitti zaten. Yine korner oldu. Hani korner yapmak için attı bence. Suppa Nema, Dumma Nema, Bastı Nema. Bastı Nema. Ya ya ileri at, ileri Vieira, Gerard Moreno mu? Mo, ne, Mo, Moreno muydu? Monero muydu? Neyse işte. Gerard Moreno. Çok daha da verdi. Pedri. Jordi Alba. Diego Llorente. Alphonso Davies. Benzema. Iniesta. Vieira.
Ashraf Hakimi. Lan oy. Yani ama iyiydi. Yani arkadaşlar bu video bir on dört on beş dakika olur diye düşünüyorum. Rüdiger veya Karim Benzema. Mükemmel pas. Iniesta'dan da mükemmel pas. Rügenberg. Yani Rügenberg. Dani Olmo. No no no. Güzel. Arkadaşlar öyle. Koke. Keko. Keko. Hop. Ya Neymar. doksanlık kaleciye gol attılar. Ama aslında Polonya'da attı. doksanlık kaleci bir de doksanlık. Arkadaşlar ben onu ilk aldığımda seksen beşti. Yani takımının çoğu oyuncu güçlendirdim çoğu oyuncu. Offside mı? Niye öyle yaptı hakem yukarıda? Onu anlamadım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Birazcık Neymar verdi pas Iniesta. Benzema. Benzema. Neyse bakalım. Armeyit Laporte. Kamaya. Kamerada bazen kamaya diyorlar. Galiba. Ben bilmiyorum ama. Diyorlar mı da bakmıyorum. Ben bilmiyorum daha doğrusu. Dani Olmo. <laughs> Rüdiger ne yaptın lan orada? Ne oldu? <laughs> Aga ne oluyor? Evet arkadaşlar son dakikalar. Bunda bari gol yemeyek daha. Ben Heh, evet arkadaşlar. Şimdi yüzde otuz bir mi? yüzde otuz bir ile topa sahip olma. Dı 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 dı. Neyse arkadaşlar. Önemli anlar. İlk önce Gerard Moreno, zaten ilk yayın çoğunu biliyorsunuz. Morata. Bunu da biliyorsunuz.
Dur. Biliyor musunuz bilmiyormuş ama. Kaleci iyi atladı bence. Morata otuz dörtte bir daha attı. Onu gördünüz mü bilmiyorum ama. Bunu da tutmuş. Yani doksan dokuz numara. Morata asist Jordi Alba. Jordi Alba verdi, Morata da attı. Bir dakika. Bir daha gözüküyor mu arkadan? Bak. Çalım atmış, Jordi Alba vermiş. Morata vurmuş. Yani güzel bir gol. Gerard Moreno, siz bunu biliyor musunuz? Bence bilmiyorsunuz. Karim Benzema verdi pası, Karim demiştim. Az önce gibi. Pek zayıf bir şuttu bence. Keşke birazcık daha bassaydım. Bu kadar arkadaşlar. Hadi bay bay.